Değerli İl Başkanım, değerli İl S K M Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, değerli başkanlarım, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, kıymetli ilçe başkanlarımız, ekranları önlerinde bizleri izleyen kıymetli Tekirdağlı hemşerilerim, basınımızın güzide temsilcileri, öncelikle yirmi sekizinci yasama dönemi Tekirdağ AK Parti aday adaylığı basın açıklama tanıtım toplantımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum. Ülkemizde altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde asrın felaketi on bir ilimizi etkileyen depremlerde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, tedavisi devam eden vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. İnşallah devletimizin gücü ve kudretiyle biz bu zor günleri de milletimizle el ele vererek aşacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kısaca kendimi tanıtmam gerekirse bin dokuz yüz seksen yedi Çorlu doğumluyum. İsmim Mustafa İnci. Evliyim. Bir kız çocuk babası sahibiyim. Eğitim hayatıma ilkokul, orta ve lise eğitimimi Çorlu'da tamamladıktan sonra Trakya Üniversitesi Muhasebe ve Vergi Uygulamaları bölümünü iki bin altı yılında bölüm birincisi olarak bitirdim. Akabinde Anadolu Üniversitesi İdari ve İktisadi Bölümler Fakültesi İşletme Fakültemi onur belgesi alarak iki bin sekiz yılında, İktisat Fakültemi ise iki bin on bir yılında yüksek onur belgesi alarak bitirdim. Bugün de şehrimizin üniversitesi Namık Kemal Üniversitesi'nde maliye bölümünden yüksek lisansıma devam ediyorum. Mali müşavirim, bilirkişiyim. Türkiye'nin en genç mali müşavirlerinden biri olarak iki bin on iki yılında yirmi dört yaşında mali müşavirlik ofisimi açtım. Yaklaşık on iki yıldan beri şehrimizde serbest muhasebeci mali müşavir olarak hizmet vermekteyim. Teşkilatımıza Çorlu AK Parti İlçe Başkanlığı'nda çeşitli kademelerinde görev alarak hizmet ettim. Bu görevlerim arasında ilçe başkan yardımcılığı, Mali ve İdari İşler Birim Başkanlığı, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Birim Başkanlığı, Medya ve Tanıtım Birim Başkanlığı görevlerim yer almaktadır. Bugün de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizim ihtiyacımız olan gençlik, vatanına milletine gönülden bağlı, çağın şartlarıyla kendini donatmış, istikameti belli, hedefi belli olan gençlerdir sözlerinden çıkarak Tekirdağ'da doğan, Tekirdağ'da doyan, Tekirdağ'a değer katan, Tekirdağ'da yaşayan tüm hemşerilerime Tekirdağ yirmi sekizinci yasama dönemi AK Parti aday adayı olduğumu buradan siz kıymetli basın mensupları aracılığıyla ilan ediyorum. Ben genç bir kardeşiniz olarak doğup, büyüyüp, doğup büyümüş olduğum bu topraklara hizmet etmek istiyorum. Milletimin hizmetkarı olmak istiyorum. Yarın değil, hemen şimdi diyorum. Türkiye yüzyılı için gençlerle doğru adımlarla yola devam diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Mustafa Bey'e çok teşekkür